Pattaya'da bir yere daha uğramak istiyorum. Sizlere çekim yapmak istiyorum oradan. Fillerin olduğu bir kafeye gidiyoruz. Hayvanat bahçesi gibi bir yer ama botanik park gibi de aynı zamanda görsel olarak çok güzel. Bir Taylandlı arkadaş ile buluşacağız. Orada bekliyor beni şu anda. O rehberlik edecek. Ben de onun fotoğraflarını çekerim. Öyle güzel bir gün geçiririz. Şöyle başlangıçtan itibaren göstereyim. Evet, beklediğimden daha iyi gibi. Hello. Evet, girişi buradan.
คนไทยหนึ่งต่างชาติหนึ่งใช่ไหมฮะ เฉพาะอ่าต่างชาตินะครับ ซื้อคูปอง สามร้อย บาทนะครับ คนไทยไม่ต้องซื้อ แต่ สามร้อย บาทเอาไปแลกเครื่องดื่มได้ครับ ฟรี drink and free show สำหรับเขาเลยครับ แล้วก็เรามีกิจกรรมขี่ช้างด้วย นี่ ride the elephant and ขี่รถ เอ ที วี นะครับผมสนใจไหม ต่างชาติจะราคา หกร้อย คนไทย สามร้อย บาทครับผม เพราะว่าไอไอไอไอไอราคาตัวเนี้ยรวมค่าเข้าสำหรับต่างชาติแล้วครับผม มีฟรีเครื่องดื่ม ฟรีดูโชว์สำหรับเขาเลย อ่า แล้วก็ขี่ช้างสิบห้าทีคนไทย สามร้อย ครับ สำหรับ เฉพาะคนไทยถ้า อยากจะดูโชว์นะครับผมก็พี่จะซื้อเครื่องดื่มหนึ่ง พี่ก็ ดูโชว์ฟรีกับ เขาได้เลย
üç yüz bahtmış girişi. İçecek bedava, şovlar bedava. Böyle meyve alıyorsunuz, yüz bahtmış. Burada da kutsal tanrılara adaklar. Fil tanrısına. Yeah, we can check around. Here is like a little zoo park, right? Maymunlar var. Burada yabani kediler var. Değişik bir koca kulaklı tilki var, küçük. Gezen tavuk yumurtaları. Ha, bir tane fil geliyor. Fil ve yılan. Evet, karşıda maymun zıpladı daldan dala. Biraz uzakta ama umarım bir daha zıplar, onu çekebilirim. Evet. İplerden sallana sallana geliyor. Rambo gibi. Şöyle manzarayı göstereyim size.
Manzara bayağı iyi ama şov başlıyormuş. Şova yetişelim. Buraya geldiğinizde tavsiye edebilirim açıkçası gelmenizi. Şimdiye kadar fena değildi. Giriş ücreti üç yüz baht ama içeceğimizi alacağız buradan. Evet, burada içecekler var. İlk içecek ücretsiz. İçeceğimizi söylerken dışarıdan da filler geçiyor. Biz Taylandlı arkadaşımla geldik. Böyle doğanın içinde fotoğraf çekilecek yerler de var. Bayağı güzel yerler. Burada da ayrı bir fil var. Şov fili. Yine salıncaklar. Her şey var burada. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Tayland'dan daha çok güzel videolar gelecek sizlere. İçeceklerimizin olmasını beklerken şöyle locaları da göstereyim sizlere. Böyle ufak bir dere su akıntısı etrafında dolaşıyorsunuz. Ufak bir tur. Şöyle localar var. Yuvarlak. Burada yatlarda olan file yataktan var. Etrafı da göstereyim sizlere. Böyle yüksek localar da var. Altta yuvarlak localar da var. Evet, filler de bu yuvarlak küçük ada gibi yeri dolaşıyor. Bir tanesi geliyor mesela. Kuğular da var. Karşıdan çıkıyorlar. Bu adanın etrafından dönüp. Videonun başında zaten ne kadar olduklarını listesini falan gösterdim sizlere. Evet, böyle suya giriyorlar. Bu adanın etrafından dolaşıp karşıdan çıkıyorlar. Böyle ufak bir tur atıyorlar. Burada fil gösterileri de oluyor. Diğer hayvanlar da var. Küçük bir hayvanat bahçesi gibi yani burası. Doğanın içinde gayet güzel. Burası bayağı fotojenik. Her yerde fotoğraf çekilebileceğiniz güzel manzaralar var. Fil Show da başlayacak birazdan.
กราบสวัสดีลูกค้าชาวไทยลูกค้าชาวต่างชาติทุกๆท่าน ครับผมยินดีต้อนรับมองช้างคาเฟ่
Evet, böyle besliyorlar.
ครับผมสำหรับโชว์รอบแรกของเรานะครับผมเป็นการแสดงโชว์อาบน้ำช้างนะครับผมขอเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับผมจับจองที่นั่งรับชมการแสดงโชว์ทางปักปลองทางคาเฟ่ก่อนได้เลยนะครับ Welcome for coming มองช้างคาเฟ่พัทยา Elephant Here. And then for the first show, the elephant dancing your customer can come to watch the elephant dancing show on the point.
Evet, buradan da çıkacaklar. Böyle ufak ufak şovlar yapıyorlar. Hepsiyle fotoğraf çekilmek yüz bahtmış. Resmen buraya gelince soyuluyorsunuz.
Vallahi geldik, her bir hayvandan ayrı ayrı fotoğraf aldılar. Çok money trap gibi bir yer yani. Direkt her şeyden ekstra alıyorlar burada. Gerçi Tayland geneli öyle ya. Sadece burada değil. Neyse, etrafta biraz daha fotoğraf çekeyim ben. Geldiğim arkadaşımla birlikte fotoğraf çekilelim. Sonra çekime devam ederim sizlere. Böyle yerler de var işte. Yani ortam bu şekilde güzel. Sadece biraz pahalı yani. Çok fazla ekstrası var. Quick quick quick. Evet, yukarı çıkacak. Fotoğrafını çekeceğim burada. Raise your hand. Yes. Make heart. Make heart, yeah. Nice. Look at me. Nice. Evet, etrafta çektim bir sürü fotoğrafını. Hepsinin videosunu çekemedim ama fotoğraflarını çektim. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti artık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer Tayland videolarında böyle güzel bir ortamda videoyu sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Tayland'dan daha çok güzel videolar gelecek sizlere. Kapanışı böyle yapayım. Böyle bir harika manzara içinde. Görüşürüz.